Merhaba değerli dinleyiciler, Enerji Maliyet Yönetimi Podcast serimizin bir başka bölümünde yeniden birlikteyiz. Bugünkü konumuz, kapasite aşımı ceza bedelleri ve bu maliyeti önlemek için akıllı yük dengeleme ile batarya hibrit modellerinin sunduğu avantajlar. Trafo gücünü büyütmeye gerek kalmadan üretiminizi ve tasarrufunuzu nasıl optimize edebileceğinizi adım adım ele alacağız. Sözleşme gücü, dağıtım şirketiyle yaptığınız anlaşmada beyan ettiğiniz şu kadar kilovolt amper çekerim sözünün resmidir. Orta gerilim hattına çift terimli tarife ile bağlı bir sanayi işletmesinde, bu sınırın üzerinde ölçülen her ani talep, güç bedelinizin iki katı ödemeyle sonuçlanır. 2025 Ocak birim bedellerine baktığımızda, sanayi abonesi için kilowatt başına aylık 12 lira 63 kuruşluk güç bedeli, söz konusu aşımda 25 lira 20 kuruşu aşar. 500 kilowattlık tek bir pik bile, ay sonunda çarpan etkisiyle 12.600 Türk lirasından fazla bir ek maliyet demek. Üstelik bu ceza yalnızca bir kez değil, her tekrarda yinelenir. Pik ne kadar yüksekse cebinizden o kadar çok lira süzülür. Birçoğunuzun aklına ilk çözüm olarak o halde trafomu büyüteyim cümlesi geliyor. Fakat 1000 kilovolt amperlik yeni bir kuru tip trafonun fiyatı, çekirdek sargı malzemeleri ve kurulum izinleriyle birlikte bugün 62 bin avro bandından başlıyor. Kur farkı, montaj, danışmanlık, test ve resmi proje onayı derken rakam 1,5 milyon Türk lirasına yaklaşıyor. Dahası güç artırımı yalnızca trafoyla bitmiyor. Orta gerilim hücresi, kablo kesiti ve hatta kompansasyon panosunun da ölçeği genişliyor. Yani tek seferlik sermaye harcaması büyüdükçe büyüyor. Bu noktada sahnenin ışığı hibrit çözümün üzerine düşüyor. Pik saatlerde yükünüzü trafodan değil, yanınızda bekleyen lityum demir fosfat bataryadan çekmek, cezayı anında sıfırlamanın pratik bir yolunu sunuyor. Lityum iyon paket maliyetleri dünya genelinde keskin bir düşüş yaşadı. 2024 sonunda ortalama 115 Amerikan doları kilowatt saat sınırına indi ve bu da 32 Türk lirası kur oranıyla 3680 Türk lirası seviyesine karşılık geliyor. 100 kilowatt saatlik modüler bir batarya bloku 368 bin lirayla listelenecek bir yatırım anlamına geliyor. 500 kilowatt saatlik kurulum ise 1 milyon 840 bin liraya ulaşıyor. Kağıt üzerinde trafonun yarı maliyeti, üstelik şebekeye esneklik armağanı da cabası.
Yatırımı ne kadar sürede geri alırım sorusunun yanıtı, fabrikanızın pik profilinde saklı. Gün içinde 4 kez yükün switch yaptığı ve her seferinde ortalama 300 kW sözleşme gücünü aştığınız bir üretim akışında, aylık güç aşımı cezanız 7500 lira civarında. Batarya desteğiyle bu piki törpülediğiniz an ceza satırı sıfıra inerken akünün döngü ömrü de cebe çalışıyor. 10.000 çevrim ömürlü bir LFP paket, günde 4 doluluk boşluk senaryosunda bile 7 yıl boyunca güvenli tampon görevi görecek kapasitede. Yani 3 yıl dolmadan batarya kendini öderken 4. yıldan itibaren gerçek kâra geçersiniz. Trafonun yüklü faturasını erteleyebilmekle kalmaz, yatırım bütçenizi başka verimlilik projelerine yönlendirme özgürlüğü de kazanırsınız. Tabii ki batarya tek başına sihirli değnek değildir. Yük dengeleme algoritmasını doğru kurgulamazsanız, depolama sisteminiz günün yanlış saatinde dolu, pik saatinde boş olabilir. Burada devreye gerçek zamanlı izleme, reaktif güç kompansasyonu ve üretim planlama yazılımı giriyor. Veri toplama noktasında sadece ana sayaç değil, atölye bazlı akım trafoları, sıcaklık sensörleri ve proses dur-kalk verisi de senkronize olmalı. Böylece batarya yönetim sistemi, fabrika otomasyonundan gelen duruş çalışma bildirimine birkaç milisaniyede yanıt vererek pik oluşumunu kesip şebekeden çekilen anlık gücü sözleşme limitinin altında tutar. Enerji depolama kurulumunun bir başka kazancı da talep tarafı katılımı programlarında yedek güç sunabilme potansiyelidir. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi, 2025 esneklik çağrısında 200 megawatt alt sınırı 200 kilovata düşürerek daha küçük portföylere kapı araladı. Bu da bataryanızı sadece pik kesmekle kalmayıp anlık şebeke dengesine katkı sağlayarak kapasite piyasasından ek gelir yaratabileceğiniz anlamına geliyor. %8 ile %10 marjında ek nakit akışı, bataryanın geri ödeme süresini daha da öne çekiyor. Elbette finansal tabloyu değerlendirirken batarya inverter verimini, sıcaklıkla kapasite kaybını ve yangın güvenliği sigorta primlerini de hesaba katmalısınız. Ancak trafonun sıfırdan projelendirilip enerji nakil hattına bağlanması aylar sürerken, konteyner tip batarya ünitesi 2-3 hafta içinde devreye giriyor. Bakım tarafında ise yağlı trafo rölantide bile kayıp üretirken, batarya bekleme modunda neredeyse sıfır tüketime iniyor. Uzaktan izleme yazılımında, hücre sıcaklıklarından gerilim dengesine kadar her parametre ekranınıza düşüyor. Yani mühendisiniz ofis koltuğundan kalkmadan tüm sistemi sağlıklı tutabiliyor.
Dinleyicilerimiz arasında piki kaçırmazsam üretim hattım durabilir diye tedirgin olanlar var. Tam da bu nedenle hibrit modelde batarya, kesintisiz güç kaynağı görevini de üstleniyor. Tesisinizde ani gerilim düşümü yaşandığında, batarya milisaniye düzeyinde devreye girip hassas ekipmanlarınızı koruyor. Aynı anda şebekeye yumuşak geçiş yaparak trafoya bindirilen ani darbeyi yok ediyor. Kısacası hibrit yaklaşım, tasarrufla operasyonel güveni aynı çatı altında topluyor. Şimdi kendi fabrikanızın 24 saatlik güç eğrisine bakmanın tam sırası. Piklerin saatini, süresini ve şiddetini belirleyin. Ardından sözleşme gücünüzle karşılaştırarak aylık ceza potansiyelinizi hesaplayın. Batarya kapasitesi seçiminizi de bu profilin altına çizdiğiniz gölge alan kadar yapın. Unutmayın, kapasiteyi doğru tanımlarsanız 1 milyon liralık paketin hem cezayı sıfırladığını hem de yeni trafonun önünü tıkadığını ertesi gün rapor tablonuzda göreceksiniz. Podcast'imizin sonuna yaklaşırken şunu vurgulamak istiyorum. Yatırımın büyüklüğü gözünüzü korkutmasın. Sözleşme gücü aşımının görünmez vergisi her ay kârhanenizi kemiriyor. Hibrit modelle yalnızca cezayı engellemiyor. Aynı anda talep esnekliği pazarında oyuncu oluyorsunuz. Hani televizyonlardaki eski anten gibi trafonun üstünde sallanan ceza ibresini yere indirmek artık birkaç konteyner boyu batarya ve akıllı algoritma kadar yakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Enerji maliyet yönetimi serimiz devam edecek. Bir sonraki bölümde farklı bir maliyet gizlisini gün yüzüne çıkarma sözüyle. Şimdilik hoşça kalın.